Evet Kubilay Bey. Ödül törenine katıldık.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceğiz? Ödül verdik galiba.
Evet, güzel bir ödül töreniydi, eğlenceliydi. Ödülümüzü verdik. Ee, herkese de başarılar diliyoruz. Çok yararlı şeyler yapmışlar. Ee, öyle projelerin yanında olmak bizim için de çok mutluluk verici tabii.
Gençlerle buluşma oldu. Nasıl buldunuz gençleri?
Valla gençler her zaman çok güzel. Üniversitelere de gidiyoruz böyle. Çok tatlı onlarla olmak. Ee, biz de onlardan biriyiz zaten.
Çok yoğun çalışıyorsunuz herhalde.
Evet.
Göremiyoruz sizi. Nasıl geçiyor çalışmalar?
Valla yoğun ya, koşturuyoruz setten sete ama güzel gidiyor. Tatlı yorgunluklar. Ee, her şey güzel gidiyor. Teşekkür ederim.
Son e, sürpriz bir ilişki başlamıştı.
Hı hı.
E, sonra devam ediyordu. Sonrasında e, Danla Hanım'ın bir programa katılmasıyla evlilikle ilgili yapmış olduğu bir açıklama vardı.
Hı hı. Ya açıklamayla bir alakası yok bizim durumumuzun.
Öncelikle bunu bugün evet çıkan, akşam saatlerinde çıkan bir haber vardı.
Yok yok, açık açıklama yok, açıklamayla
Haberin doğruluğu var mıdır?
açıklamayla hiç, hiçbir alakası yok yani onun yaptığı herhangi bir şeyle. Damla çok güzel bir insan, çok tatlı bir insan. Ee, onunla beraber geçirdiğim her süreçte çok güzeldi. Ee, denedik olmadı, bazen olmaz. Ee, kafalar uyuşmadı diyelim. Tamam. Bu konuda da çok fazla konuşmayalım.
Tamamen ilişki bitti yani ilişki.
Evet, teşekkür ederiz.
Çok kısa sürdü.
Evet, sağ olun.
Teşekkür ederiz.